Sevgili dostlar, bir tanesini bozdum. Bakın, onu da yiye yiye yapmaya devam ediyorum. Çok lezzetli olmuş. Peşinen söyleyeyim yani. Sevgili dostlar, bugün size harika bir içli köfte yapacağım. Ama yapılışı farklı, pişirişi farklı. Ben içli köfte yapamıyorum diyenlere müjde. Harika bir içli köftemiz olacak. Bakın şöyle bir bardak irmiğimiz var. Yani bu 500 gram. Böyle 500 gram da ince bulgurumuz var. Sonra bakın şu yumurtamızı şuraya alalım. Tam 500 gram da suyumuzu üstüne ekleyerek ne yapıyorum? Karıştırarak ıslatıyorum. Bakın şu şekilde ıslatıyorum. Bu biraz ıslandıktan sonra ne yapacağız dostlar? Bunu yoğuracağız. Güzelce ne? Bakın bu şekilde bastırarak ıslanmasını sağlıyorum. Şimdi bu ıslanırken biz de içini hazırlayacağız. Ama üzerine ne yapıyorum? Bir tane de yumurtamızı kırıp hazırca dursun. Şimdi hem elimi yıkayacağım hem de ocağımıza alıyorum. Şöyle birazcık çiçek yağımızı tavamızın üzerine, çok olmamakla beraber. Sevgili dostlar, ben kıymamın içine birazcık ne yaptım? Kuyruk yağı da koydurdum. Şimdi kıymamızı kavurmaya başlıyoruz. O arada da soğanlarımızı doğrayacağız tabii. Ver oradan bir kaşık kızım. Bakın dostlar, soğanlarımızı mümkün olduğu kadar küçük küçük doğruyoruz bu şekilde. Kıymamız güzelce kavruldu. Şimdi soğanlarımızı ekliyoruz. Yarım kilo soğan, yarım kilo kıyma.
Soğanlarımız da kavrulana kadar karıştırmaya devam.
Daha sonra da bu biberi doğrayacaksın değil mi? Kırmızı ve yeşil biber anneciğim.
Evet. Evet. Bir tane kapya biberimiz var.
Tamam.
Bir tane yeşil biberimiz var. Bakın biberlerimizi olabildiğince küçük doğradım dostlar. Çok lezzetli ve harika bir köftemiz olacak. Şimdi bunu da koyuyorum. Biraz da bununla kavrulduktan sonra içimiz hazır olacak. Allah izin verirse.
Salça katacak mısın?
Evet.
Heh.
Bir tatlı kaşığı kadar salça katacağım. Çok değil. Birazcık tuz katacağım. Yanından tuz şeylerini, kaşıklarını versene bana.
Bak. Ne ara gittin kamera kaydından?
Şimdi şöyle herkes yeteri kadar atsın. Ben şöyle bir tatlı kaşığı kadar atacağım. Herkes tuzunu kendine göre ayarlasın lütfen. Çünkü tuz bazı dostlarımıza şifa, bazı dostlarımıza cefa. Tansiyon hastalarına cefa, şeker hastalarına cefa
Benim de tuzum sürekli düşük olduğu için tuz damlası içiyorum.
ve sana şifa.
Bana şifa.
Şimdi böyle güzelce biraz daha kavrulsun. Kavrulduktan sonra görüşeceğiz. Altını açıyorum dostlar. Kısmıştım. Şimdi de maydanozlarımızı böyle olabildiğince ince kıyacağım. Bakın dostlar, şöyle birazcık pul biber atıyorum. Şöyle tatlı kaşığıyla bir kaşık salça koyuyorum.
Kamera arkasında annemle bol bol kavga edip bol bol dizi konuşuyoruz. Sohbet ediyoruz. Günün kritiklerini yapıyoruz.
Maalesef. Ben yaşlıyım hadi bir.
Her soru sorduğumda annem kafamı kırmakla tehdit ediyor.
Ben yaşlıyım dostlar. Belki unutabilirim ama benim kızım bir şeyi bana sanki ben aklım tutmuş gibi 100 kere soruyor.
Benim aklımda hep sorular oluyor. Yemekle ilgili sorular oluyor. Önce mi koyacaksın, sonra mı koyacaksın? Bunu bundan sonra mı koyacaksın, bunu önce mi koyacaksın?
O yüzden de hep soru soruyorum.
Neyse şimdi. Şimdi bir teselleme getireceğim de sana.
Ama öyle anne bak, kamerada çekmek ayrı, yemeğe oturup yapmak ayrı. Ben yemin ederim ki doğru düzgün bilmiyorum. Tekniğini biliyorum ama öz şeyini bilmiyorum birçoğunu. Ben sadece senin köle Izauran olarak buradayım.
Bakın dostlar, çok güzel oldu, içimiz hazır. Şimdi şöyle maydanozumuzu da ekliyorum.
Şimdi bu maydanozu salçadan önce mi koyacaktık, sonra mı koyacaktık? Kavgamız buydu. Yani ne var? İki kere sordum.
İşte altını kapattım ve maydanozumuzu da karıştırıyorum. Ve bu soğuyarken de şimdi hamurunu yoğurmaya başlayacağız dostlar.
Ben ekmeği alıp birazcık yanaşıp yiyebilir miyim?
Hayır.
Teşekkür ederim. Zaten karnım tok. Hah.
Verseydim karnın aç olacaktı. Ne haber?
Yok, gerçekten karnım tok. Versen de yiyemeyecektim.
Heh, tamam.
Ama görüntüsü ye beni, ye beni, ye beni.
Şimdi bu hazır dostlar. Şimdi nereye gidiyoruz? İçimizi dış. Bir tane yumurtamızı kırmıştık. Şöyle bir kaşık pul biberimizi koyuyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçamızı koyuyoruz. Ve bir tatlı kaşığı birazcık da daha tuzumuzu ekliyoruz. Ve bunu da yoğurmaya başlıyoruz dostlar.
Bugün üşenmezsem, Allah'tan bir mani olmazsa muhteşem helvamdan yapacağım.
Yap da yiyelim.
Yoğrulunca görüşürüz değil mi anneciğim?
Evet, yoğurduğumuzda görüşürüz. Böyle bir tane benim pişirme poşetim var. Siz isterseniz streç de kullanabilirsiniz. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Hatta hiç kullanmayabilirsiniz de ama bence kullanılmalı. Şöyle elimi yağa batırıyorum ve şöyle bir parça alıyorum. Bu büyüklükte bir tane buraya koyuyorum. Yine bu büyüklükte, yani mümkün olduğu kadar eşit. Şöyle elimi yağa batırıyorum ki bakın bu şekilde bastırarak şöyle bir açıyorum. Sonra da üstünü şu şekilde örtüyorum ve bastırarak açıyorum. Ben de şöyle borudan bir oklavam var, ondan açıyorum. Siz de evinizde bardakla bile yapabilirsiniz. İsterseniz size bardakla da yapıldığını gösterebilirim. Yani yapmak isteyen herkes bunu bu şekilde yapabilir dostlar.
Şöyle mümkün olduğu kadar yavaş yavaş ama güzelce ne yapıyoruz? Açıyoruz. Evet. Şimdi açtıktan sonra da şöyle kaldırıyoruz. Ve içini koyup şöyle düzgün yuvarlak bir şekilde yerleştiriyoruz içini. Hamurumuz eğri büğrü olabilir. Çünkü kestiğinizde dosdoğru olacak dostlar. Onun için bu konuda fazla kendinizi yormayın. Bakın böyle güzelce koyduktan sonra şunu da şöyle getiriyorum. Üstüne kapatıyorum. Ve
Çıkan hışırtıdan dolayı özür dileriz. Çünkü poşetimiz, muşambamız neyse çok hışırdıyor.
dostlar şöyle kenarını birazcık bastırıyorum ki birbirine değsin diye. Ve şöyle de elimi yağlıyorum. Bastırıyorum. Şimdi de şöyle kazanımızın kapağını böyle bastırdıktan sonra kaldırıyorum. Ve bakın kenarının eğrisi, büğrüsü, doğrusu ne oldu? Kayboldu ve gitti. Şimdi bunu böyle alıp güzelce bir tepsimizin kenarına koyalım.
Eline yağa batırıyorsun değil mi anne?
Evet. Elime yağı batırmazsa, poşete yapışırsa kötü olur. Emeğimiz de boşa gitmiş olur. Onun için ne yapacağız? Bazı şeylere dikkat edeceğiz.
Sınır yok. Damak keyfinde sınır yok. Yeter ki yapmak istedim anne.
Aynen öyle. Bakın dostlar, çok harika olacak. Emin olun, deneyin, yapın. Sizler de ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz.
Ben yedim.
Hem de çok.
Enfes, tam Antep işi kızartma. Öf.
Niye Antep işi oluyormuş? Allah Allah.
Antepliler de kızartıyor ya. Biz Adanalılar haşlıyoruz.
Evet, o doğru.
Yaklaştır.
Sevgili dostlar, bir tanesini bozdum. Bakın, onu da yiye yiye yapmaya devam ediyorum. Çok lezzetli olmuş. Peşinden söyleyeyim yani. Bakın dostlar, çok harika köftelerimiz oldu. Bu da en küçük kalanı. Bakın en küçük kalanının inceliğine ve güzelliğine bakın. Harika pişmiş. Bakın bir de bunu açalım. Şöyle. Çok sıcak ama sizin için açacağım dostlar. Dostlar 3 tanesini de yedik. Bakın.
Anneciğim bekle.
Nasıl güzel ve incecik oldu. Harika bir köfte olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizi buralarda bulun. Lütfen.
Facebook'ta,
Ben bilemem. Twitter'da. Ha işte.
Twitter'da ama Twitter'da bulamazlar çünkü yabancı bir isimle geçiyoruz.
Ha bilmiyorum.
Instagram'da anne suyu açma sakın, bak arkamdasın görüyorum. Orada da gözüm var. Twitter, WhatsApp'tan, Pinterest'ten, Facebook'tan bize ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, Facebook'ta bizi paylaşmayı, önermeyi, arkadaşlarınıza, dostlarınıza söylemeyi unutmayın. Bol bol yorum bekliyoruz. Yoksa bu kanal kapanmak üzere.